Denetleyici ve düzenleyici sistemle devam ediyoruz ama nedir bu sistemler?
Evet, sinir sistemi ve iç salgı bezlerinden bahsedeceğiz. İç salgı bezleri ikinci olarak ikinci videomuzda, şimdikinde sinir sistemi üzerinden ilerleyeceğiz. Turkuazı bulmuşsun hocam, tebrik ederim.
Rica ederim.
Sinir sistemi dediğimizde aslında iki tane sistem var. Merkezi ve çevresel sinir sistemi.
Hı hı.
Sınıftaymış gibi çok bağırıyorum sanki, değil mi? O kadar bağırmama gerek yok bence.
Hiç sorun yok.
Sinir sistemi dediğimiz merkezi ve çevresel sistem olarak ikiye ayrıldı. Merkezi sinir sisteminde aslında beyin ve omurilik.
Hı hı.
Fakat beynin alt kısımları beyincik ve omurilik soğanından da bahsedeceğiz. Fakat günün birinde bize birisi derse ki merkezi sinir sistemi kaç kısımdan oluşur?
2.
İki kısım. Nedir bunlar? Beyin ve omurilik.
Omurilik ve beyin.
Çevresel sinir sistemi ise sinir sistemi kaça ayrılır diye sorarsa edeceğiz.
2'ye.
İkiye, merkezi ve çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayıracağız. Evet, beyin. Beyin deyince ne gelir hocam aklına?
Düşündüğümüz organımız.
Evet.
Aslında her şeyi kontrol eden organ.
İstemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlar düşündüğümüze göre, değil mi hocam?
Hı hı.
İstemsiz olarak düşünmeden bir hareket yapmayız. O zaman ilk olarak birinci aklımıza gelen, aslında genellikle zaten bildiğimiz istemli hareketler, değil mi?
Hı hı.
Ve bunun istemli hareketin içine konuşmayı da alabilir miyiz? Olabiliriz.
Alabiliriz istemli.
Çünkü istemezsem ben şu an olduğu gibi konuşmayabilirim. Şimdi devam ettiğimiz zaman zaten bunu çoğumuz biliyoruz. İlk maddeye bakalım. Duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendir. Nedir? Şuradan bir köpek bir anda koşarak içeri girse bunu ilk değerlendirecek kişi kim? Beyin.
Ben <laughs> kapıcıyı kovarım.
<laughs>
<laughs> O ne ya? Köpek nasıl giriyor sizce kardeşim?
Bunu ilk değerlendirecek kişi kim?
Beyin.
Merkezi sinir sistemimizin beyin. Yani bir şeyi göreceğiz, değil mi? Yani göreceğiz. Duyu görmek bir duyu organı sonuçta.
Hı hı.
İşte ne bileyim, yanına arkadan birisi şu an bana dokunsa ben sana ne yapar bunu? Beynim irkilir, değil mi hocam?
Hı hı.
Arkamızda kim var gibilerinden.
Bir dakika ama refleksif bir hareket değil midir o?
Refleksif değil. Dokunduğu zaman hissettik nedir? Dokunma duyusundan bir şey geldi bize. Aa işte merhaba hocam nasılsın falan dedim.
Hı hı.
Aa hissettin, evet. Aa, evet buradayım falan diye.
Tamam. O zaman beyinle.
Şeklinde beyinle duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendirdi.
Hı hı.
Acıkma, susama, uyku, uyanıklık gibi olayları düzenler. O zaman biz aslında diyet yaparken olayı nerede bitirmemiz gerekiyor? Beyinde bitirmemiz gerekiyor.
Beyinde.
Çünkü acıkma buradan kaynaklanıyor.
Acıkmadım, acıkmadım, hiçbir şey istemiyorum. Canım canım künefe çekmiyor.
Diye <laughs> benim beynim için geçerli değil bu.
<laughs>
Genelde acıkıyor. Evet, kan basıncını ve vücut sıcaklığımızı ayarlar. Bu önemli. Neden? Çünkü mesela ateşimiz çıktığı zaman başımıza böyle sıcak böyle şey koyarlar, değil mi? Böyle ıslak havlu falan filan koyarlar.
Bez. Hı hı.
Aslında onun nedeni biraz beyni yüksek sıcaklıktan, daha doğrusu yüksek ısı demeyelim, yüksek sıcaklık diyelim. Yüksek sıcaklıktan korumak için konur. Fakat aklımızda kalması için söylüyorum. Vücut sıcaklığımızın ayarlandığı yer neresiymiş?
Beyin.
Beynimiz.
Geçen bir yazı okumuştum. İnsan beyninin %100'ünü kullanabilse vücut sıcaklığını otomatik ayarlayabiliyormuş.
Hı hı.
Mesela Kışın dışarıdasınız eksi 60 derecede vücut sıcaklığınızı gene 36,5 dereceye getirebiliyormuşsunuz beyninizi full kullanırsanız.
Hı hı. Kesinlikle.
Bu da genel bilgi olarak gelsin yani, öyle aklıma geldi.
Yani zaten beynin %100'ünü kullanırsak hani birbirimize konuşmaya bile gerek kalmıyor. Yani telepati, o selamünaleyküm, aleykümselam deyip hiç konuşmadan olay devam ediyor.
Muhtemelen
Hormonların salgılanmasını kontrol edecek. Tabii ki yönetim merkezi olduğuna göre her şey onun elinden geçmesi gerekiyor. O zaman hormonların salgılanmasını da kontrol etmesi gerekiyor.
ediyor.
Tabii ki birbirimize bazen hani o beynin ne kadar çalışıyor ya da çalışmıyor tarzında konuştuğumuzda neden bahsediyoruz? Öğrenme ve hafıza merkezi olduğundan bahsediyoruz.
Hmm.
Ha, hala almadım şunu beynin dediğimiz zaman neden bahsediyoruz hocam? Tabii ki beyinden.
Beynimizden.
O zaman öğrenme, hafıza, yönetim merkezi olacak. Gelelim beyincik. Bu da beyincikte çok zeki olmayan insanlar da oluyor falan filan diyor bazen öğrenciler. O anlamda değil tabii ki. Beyincik deyince aslında görev olarak şu şekli hatırlamamız yeterli. Mesela ben genellikle aklıma beyincik dediğimde bir, her ne kadar benzemese de şöyle bir tel var. Telin üstünde yürüyen bir cambaz gelecek aklınıza. Beyincik dediğimizde aklınıza bunu getirirseniz tel üzerinde yürüyen bir cambaz. Neyden bahsederiz? Bu adamın beyinciği çok gelişmiş. O zaman neyden?
Dengesi.
Çok güzel. Denge ve kas koordinasyonundan bahsederiz. O zaman beyincik ne yapıyor? Denge ve kas koordinasyonunu sağlıyor.
Hı hı.
Mesela insanlar işte kötü alışkanlıklardan biri alkol tükettiğinde beyinciği tam olarak çalışamadığı için yalparayarak yürüyor.
Hmm.
Yani beyinciğin çalışmasını yavaşlatıyor aslında.
Anladım.
Beyinciğin arkasında ve alt tarafında yer alır. Yani şuradan bahsediyoruz. Bu bizim beyinciğimiz.
Hı hı.
Kasların birbiriyle uyum içinde çalışması dedik. Ne dedik? Tekrar söylüyorum. Beyincik dediğimizde tel üzerinde yürüyen bir cambaz gelecek. Ne işe yarıyormuş beyinciğin görevi neymiş?
Dengemizi sağlıyor. Bir de hareket.
Ve kas koordinasyonunu sağlıyor.
Hı hı.
Kasların birbiriyle uyumlu çalışmasını sağlıyor. Gelelim soğana. Niye omurilik soğanı denmiş? Çünkü kokuyor.
Kokuyor.
<laughs> Artık aynı düşünmeye başladık.
<laughs> Aklın yolu bir. <laughs>
Evet, omurilik soğan dediğimiz yerde yer olarak şurada bir yerde şöyle çıkıntı gibi bir şey. Çünkü bazen şekli veriyor çocuklar.
Hı hı.
Diyor ki burada hadi bul bakalım beyincik ya da omurilik soğanı nerede diyor. Siz diyeceksiniz ki şurada böyle çıkıntı olan yer benim omurilik soğanımmış diyeceksiniz.
Hı hı.
Ne işe yarar peki omurilik soğanı? Şimdi buradakileri okumadan önce omurilik soğanı ile ilgili aklımızda olması gereken şey şu. Omurilik soğanı hayatsal faaliyetleri yönetir aslında. Mesela filmlerde adam karatecidir, gider biri duruyordur böyle küt ense bir vurur, adam bayılır. Niye? Neresine vuruyor? Vurduğu yer omurilik soğanı, soğanına vurup böyle bir tane.
Soğanına. Şöyle şurası.
Vurduğu zaman ne oluyor? Aynen senin soğanın gibi seni de bölerim ikiye diyerek.
Dediğim <laughs>
<laughs> Ondan sonra buraya vurduğu zaman ne oluyor? Bir anda omurilik soğanına kan gitmiyor ya oksijen gitmiyor ve kişi bayılıyor. O zaman solunum, boşaltım, dolaşım gibi hayatsal olayların yönetildiği yer neresi? Omurilik soğanı.
Nabzı mabzı hep o mu kontrol ediyor?
Şöyle diyelim, soluk alıp vermeyi, yani oradaki organların çalışmasını düzenliyor zaten.
Hı hı.
Sistemlerin çalışmasını düzenliyor diyerek olayı devam ettirebiliriz.
Tamam.
İstediğimiz dışında gerçekleşen iç organların hareketlerini yönetir. Hareketleri derken çalışmasını yönetecek tabii ki. İşte mide çalışsın diye düşünmüyoruz değil mi? Yemeği yedikten sonra hadi bakalım midem çalışmaya başlasın demiyoruz. <laughs> Bu ne oluyor? Otomatik olarak omurilik soğanı tarafından ben otomatik başlatayım diyor ve omurilik soğanı bunu başlatıyor. Kusma, öksürme, hapşırma, yutma, çiğneme gibi olayları düzenliyor. Geçtim.
Gayri ihtiyari böyle. Hani böyle hapşırmam lazım kalbim durmasın. Demek ki bunu hep omurilik soğanı yapıyor.
Omurilik soğanı dengeliyor. Otomatikman bizim için. Özellikle aklımıza tutmamız gereken şey neydi beyincik için? Bir ufak tekrar yapalım geçmeden omuriliğe.
Denge ve hareket, bir de kas koordinasyonu.
Denge ve kas koordinasyonu.
Hı hı.
Özellikle aklımıza tutmamız gereken. Omurilik soğanı içindeki özellikle aklımıza tutmamız gereken yönetim çok güzel.
Hayati faaliyetlerin devam etmesini sağlıyor.
Omurilik için bahsettiğimizde ise omurilik ilk olarak aklımıza gelmesi gereken şey refleksif davranışlardır. Aynen. Mesela birinin işte eline iğne battığında bir anda çekmesi, sıcak su döküldüğünde yandım Allah diye bağırması.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar mesela omuriliğin istemsiz olarak yaptığınız şeyler, yani ani olarak ortaya çıkan olayların yönetim merkezi omuriliktir. Omurilik dendiği zaman ilk olarak aklımıza gelmesi gereken şey neymiş?
Refleks.
Refleks merkezi olduğu aklımıza gelmesi gerekmiş. İkinci olarak da aklımızda unutmamamız gereken şey şu. Beynimizle, kafa şurada devam ediyor tabii. Beynimizle
Tam olarak o şekilde değil tabii. Ben biraz daha düzelteyim kafayı. Tamam, şimdi daha iyi oldu. <laughs>
<laughs> yalnız kafa ters dönmüş burada yüzü.
İşte çok garip.
Evet, <laughs> garip bir şekilde.
Adam beyniyle bunu yapıyor.
Evet.
Maşallah.
Baykuş gibi olan. Neyse. Şimdi beynin elinize hükmetmesi için ne yapması lazım? Gidip beyin buraya neyle bu olayı, bağlantıyı sağlayacak? Omurilikle sağlayacak. Zaten mesela işte hani motor kazası geçirenlerde falan felç olmasının bilmem nenin sebebi şudur. Buradaki sinirler omurilikten çapraz geçer. Yani bunun içi ağ gibidir omuriliğin.
Hı hı.
Omurganın içi. Omurilik burada ağ gibi buradan geçer. Bunlardan biri zarar gördüğü anda hani nasıl su akıyor ve siz suyun önünü kesiyorsanız aşağılara hükmedemiyorsunuz.
Hı hı.
O zaman ikinci olarak omurilikte ne söyleyebiliriz?
Yani o kadar çok şey söyledik ki.
<laughs> O zaman biz şunu söyleyelim.
<laughs>
Omurgamız içerisinde yer alan bir sinir kordonudur.
Çapraz çapraz sinirler gelir.
Çapraz çapraz sinirler var. İkinci olarak da
Yönetimin kararlarını vücuda iletir.
bravo. Aynen bu. Otobanı gibi düşünün vücudun. Geçtik.
Çok süper bir şey buldum ama, değil mi?
Evet, kesinlikle hocam.
Teşekkür ediyorum.
Beyinle diğer organ arasındaki bilgi akışını sağlıyor.
Evet.
Hocamın söylediği. Refleksif davranışları yönetiyor.
Hı hı.
Yüzme, dans etme, bisiklete binme, araba kullanma, bunların hepsi refleksif davranışlar değil mi?
Hı hı.
Ne demek araba kullanırken? Tabii ki araba kullanmayı öğreniyoruz ama önünüze aniden bir şey atladığı zaman ne yaparsınız? Ha, bir şey atladı önüme. Dur bakayım bir frene doğru basayım mı dersiniz? Yoksa hop diye bir anda basar mısınız? Hop diye bir anda frene basarsınız değil mi?
Ama şey de mesela vites alacağım, hadi 1'e takayım, hadi 2'ye takayım diye düşünmeyiz.
Evet, düşünmezsiniz.
Onlar da refleksif olarak gerçekleşiyor.
Artık refleksif olarak Bunlar çalışır. Yüzerken de aynı şekilde bir süre öğrendikten sonra bir daha unutmazsınız ve sürekli aynı şekilde yüzebilirsiniz. Bu dans etme bende hiçbir zaman refleksif davranışa dönüşemedi bu arada.
Müziği duyunca ben gidiyorum.
Hala başaramıyorum yani.
<laughs>
Şimdi bunda bir hani nöronları görün diye konuştuk. Sinir hücresi dediğimiz şey aslında nöron. Burada İngilizcesini yazmışlar. Çok güzel değil mi hocam İngilizcesi?
Evet, Türkçesinden de çok farklı değil.
İngilizce de öğretiyoruz bir yandan.
U'yu sil tamam.
<laughs> Evet. Sinir sistemimizde ağ gibi saran milyarlarca sinirden meydana gelir demiş. Sinir hücremiz nöronlar demiştik.
Hı hı.
Nöron dediğimiz anda ne gelecek aklımıza? Sinir hücresi. Listede bunların detaylarını göreceğiz. Dendrit, akson, işte miyelin kılıf falan filan diye.
Böyle beyinle mesela diyelim ki şu parmak ucundaki acıyı hissediyorum ben. Ta beyinden buraya kadar sinir geliyor değil mi?
Evet.
O sinirleri kontrol ediyor.
Kesinlikle bunu da zaten çevresel sinir sisteminde yine bir spoiler verdiniz.
Gene işleyecekmişiz.
Konuşacağız.